Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün Yevbrev, Şoka ve Puti yani Silkroad oynuyoruz. Az önce Silkroad oynuyoruz kelimesini Rusça söyledim, bilginiz olsun. Arkadaşlar bugün bayağı uzun bir ara vermiştim buraya. Serilerin devamında göreceksiniz ama ben bazı işlerimden dolayı buraya da ara vermek zorunda kalmıştım. O yüzden tekrar bir giriş yapmak istedim. Bakayım dedim piyasa ne durumda. Hala etraf canlılığını koruyor. Böyle fiyatlara baktığınız zaman bunlar VTB moduna girmiş. Şu şekilde satışlar var. Benim bir tane kardeşim var, Prusa, duymuşsunuzdur. O arkadaşım buradan iyi para kaldırdı. Nasıl para kaldırdı hem de biliyor musunuz mu? Gitti bu adam şey sattı. 35-50 arasında ya da 50-60 arasında şeye girdi devamlı. 60-70 arasında FGV girdi. Çıkan elderleri falan güzel paraya sattı. 100-150 M para kasmıştı burada kendi başına. Biz de daha 7 M'le dolanıyoruz. Bakalım, umarım bizim de başımıza gelir. Arkadaşlar şu an tamı tamına şöyle baktığımız zaman yok, burayı açmayacağız, burayı açacağız. 68 gözüküyoruz ama aslında biz 72 level olduk. 72 level olarak piyasada baş göstermeye devam ediyoruz. Görev kasıyoruz. Yani şu an yapılmış görevimiz yok. Aa, varmış iki tane. Bunlar da 62 neymiş? Bakayım hemen şöyle. Bunlar buraya giden görevlermiş. Bunları gidip bir verek bakak bunlar ne veriyormuş bize. Şu dayımız mı veriyor bunu? Bu dayımız mı? Bu dayımız mı? Bu dayılarımızdan biri veriyor. Bakalım ne diyor bu dayı? 64 diyor bu. Bizdeki 62. Ha, bunlar bu görevler. Peh, port, tıp bunlar. Arkadaşlar diğer görevleri de ucundan yapıyoruz. Yani şu an devam ediyoruz. Hemen şöyle Türk var mı diyelim. Bakalım kaç tane Türk çıkacak. Genelde olmayabilir. Ben oyunu yeni güncelledim. O yüzden Rusça. Yani medya PK'sını atmadım. Bir ara Rusro arkadaşlar tüm banları kaldırdı. Öyle bir etkinlik yaptı. Çünkü baktı ki ban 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 olmuyor. Milletin önüne geçemiyorlar. Bu ara biz de oynadık. Bunlar bu arada ne yapmış? Bunların hepsi şey 10 degree herhalde son item gene. Monsun dengesine bakmak için şöyle bir hızlıdan. Aa, buraya giremiyoruz. Neden? Çünkü chest şeyimiz var üstümüzde. TF'miz var. Yani arkadaşlar durum böyle. Ortalıkta dolanıyoruz. Hemen size şöyle bir alttan gelmeyi göstereyim. Şu an ben hiçbir şey anlamıyorum <laughs> oyundan. Çünkü neden? Rusça. İngilizce olsa en azından alışık olduğumuz için anlayabiliyorduk. Belki bunda da anlarız ama şu anlık anlayamıyoruz. Neden? Çünkü alışık değiliz. İngilizceyi de çok bilmiyorduk ilk başlarda ama alıştık. Şu anlık bunda alışık değiliz. Bir de yani biliyorsunuz Rusça tamamen farklı bir dil. Yazısı, işte kullanılışı bilmem neyi falan çok farklı. O yüzden hiç algılayamıyorum.
Bu bölümde 17. bölüm olsun diye şöyle bir çektim. Sezon finaline gireceğimi söylemek istedim bu bölümde. Arkadaşlar biraz ara verdikten sonra bu çarı tekrardan alacağız. 90 levele çıkartacağız. 90 level olduktan sonra başka etkinlikler yapacağız. Örnek veriyorum, wipe'lara gideceğiz, TF'lik yapacağız, dolanacağız. İtlik köpeklik yapacağız. Yani bütün her şey bizde olacak. Şu anlık sadece öyle bir etrafa bakıyoruz. Bakın görüyorsunuz hala 50 levellerde kasanlar var. Bir penonlara bakacağım. Penonlarda durum ne? Eğer penonlarda da aynı durum varsa, yani bu durum penonlarda da şunu söyleyeyim, şu dakikaya kadar mikrofonu takmayı unutmuşum. Yani bilgisayar sesiyle konuşmuşum. Kötü geldiyse muhtemelen orayı düzelteceğim. Kötü gelmediyse de devam edeceğiz. O şekilde bakalım bir piyasada ne var ne yok. Ortalığı gezelim. Hunter varsa Hunter keselim. Yoksa öyle bir dolanmış oluruz. Hem buradaki amacımız ne? Sizlere alt seviyelerde oynayan var mı onu göstereceğiz. Bakın burada ne diyor? Kaç gün girmeyince veriyormuş bunu? Anlamadım onu. Rusça olduğu için anlamadım arkadaşlar. Aslında Rusçam çok iyidir de. Yani işte şu an bir algıda sıkıntı oldu. Bak bu neymiş? 90 olmuş mu bu adam? Hemen hemen 90 olmuş. Adam kasıyor. Helal olsun. Taksi yapıyordur. Nuk. 82 level PT demiş. VTB Pet Clock demiş. Turkish Army Guild'inden söylemiş. M Warlock. Party From'lara bakıyorum. Party From'lar 2 parti. TFLTP demiş. Şöyle bir yalandan girelim buraya. Bağcılar Mahalle tam demiş. Kaptan Furkan. Bunlar kaç levellermiş dayı? 90 leveller. Biz 72 level kaldık aralarında. VTS for USD. Dolarla satılık diyor. Artı 7 neymiş bu? Staff ya da Spear'dır. Staff ya da Spear nasıl bir cümle lan? Burada Europe yok. Zaten Spear'dır muhtemelen. Şöyle bir piyasada dolanalım. Kaç levelmiş bu bu arada? 90 levelmiş. Arkadaşlar bakalım ki var mı? Bulamazsak da sezon finali videosu olarak burada sizlere bay bay demiş oluruz. Sezon finalini bu şekilde yapacağız. Son videomuzdan birkaç level üstüz. Yani son aldığımız videolar, yani bölüm 16'da daha düşük leveller dedik. Level atladıktan sonra çekmek istedik bir farklılık olsun diye. Biliyorsunuz çünkü ben edit yapmak, yani bölümlerden kesmek yerine genelde gelişimi size göstermeye çalışıyorum. Ama bakıyorum piyasada bu ara şeyler ünlü. Uzun videolar, yani böyle bir 40 dakikalık 50 dakikalık videolar ünlü. Bunu da artık Ağustos'tan sonra, Eylül'den sonra çeker miyiz çekemez miyiz bilmiyorum. O konuya da bir el atacağım. Bir tane de bu arada bir olur olmaz bilmiyorum. İki tane daha sayfa açmayı düşünüyorum arkadaşlar. YouTube sayfası. Bunlardan birisi edebiyat üzerine olacak. Fikirlerimi de size paylaşmış olayım. Siz ne derseniz bakalım fikirleriniz ne olacak.
Bunlardan birisi edebiyat üzerine olacak. Yani sesli kitap, şiir gibi olacak. Diğeri dersle alakalı olabilir. Yani ben bir öğretmenim biliyorsunuz, iyi kötü artık tanıdınız beni. Kendi derslerimle alakalı olabilir ama olmayabilir. Bilmiyorum. Yani kesin bir sesli kitap veya şiir sayfası düşünüyorum. Ama ikincisine bakalım. Ya da şiir ve sesli kitabı da farklı açabilirim. Sesli kitapta çocuk kitabı mı olsun, yetişkin kitabı mı olsun, bunlar önemli. Bunları benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım, yürüyeceğiz. Bu kanalı açtığımız zaman eşimize dostumuza çok bir söylemeden, daha biz o dönemler neydi? 10 kişi 15 kişiydik. Bugün bu sayılara gelebildiysek bu kanalda sizler sayesinde, bu fikirleri sizden aldığımız takdirde doğru yönlendirmenizle, yani dalga geçmeden ciddi yönlendirmenizle kesinlikle fayda göreceğimizi düşünüyorum. Like girdi. Fayda göreceğimizi düşünüyorum. İnşallah olacak. Yani planımız o. Bakalım. Şöyle geldik. Aga kimse yok be. Bak partiler var, tamam mı? Bu partiler buralarda birilerinin geçtiğini gösterir ama burada hele ki jobla kasan kimse kalmamış. Biz buralarda ne görevler yaptık hatırlarsanız. Bakalım. Duruma göre ayar verelim. Arkadaşlar kimse yok. Boşuna kendimizi dolandırmayak. Sezon finali videomuzda sizi bir hüsranla karşılaştırmak istemezdim. Aslında şöyle bir video olsa çok, yani kapak fotoğrafı şu olsa çok güzel olur. Şu adamın spear tutuşunu seviyorum. Belki bundan sonra spear da oynayabilirim. Ama spear da sıkıntı. Intler snow açmada bilen problem yaşıyorsun. Snow'un olmadı mı wipe'da PvP'de önemli değilsin. Onun için STR çarı da dönebilirim bundan sonra. Bakalım. Hayırlısı. Europe'lara bak. Deli dehşetler. Europe yok demiştim. Europe varmış lan. Ben burada Europe yok diye biliyordum. Demek ki ben girmeyeli Europe da mı geldi acaba? Vallahi olmuş olabilir. Ya da baştan beri mi Europe vardı? Onu da bilmiyorum. Baştan beri de varsa aklım gitmiş demektir. Kendinize iyi bakın buralar. Allah'a emanetsiniz diyorum. Şunu da alayım ki kalmasın. Aklım sende kalmasın görev. Agalar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Fikirlerinizi beyan etmeyi, yorumlarda bana yansıtmayı unutmayın. Hayırlı günler.